Onlar nasıl olsa ahiret var. Efendi Hazretlerimizin önemli bir sözü var bu hususta yani. Ahiret olmasaydı diyor, şimdi çatlardım diyor. Yani Allah'ın dinine karşı gayretimden dolayı diyor, şu anda çatlardım diyor. Ama ahiretin olduğunu bilmek bizi biraz rahatlatıyor. Çünkü yakındır görüşeceğiz. Yakındır görüşeceğiz zalimlerle, kafirlerle, münafıklarla, bu milleti ehli sünnetten ayırmak isteyen zındıklarla, hem de hoca kılığında, hacı hoca adı altında. Yakında görüşeceğiz. Onun için. Ya vallahi ben en ufak bir şeyde Cebrail Aleyhisselam gelse epey bir arzuhal liste veririm ya. Şunları hallet ey mübarek bey, meleklerin peygamberisin ya. Veririm, ne olacak? Gelmiş diyor bir işim var mı? Ben de veririm. Bayağı bir zındıklar var, onları halleder. Şunlar liste veririm, zındıklar listesi falan. <laughs> Ben öyle şey yapmam ki. Acımam ki. Ondan sonra ama işte gelen yok, giden yok. Kendi kendimize gelin güvey olup duruyoruz. Ama Allah'a arzu halleri veriyoruz. Rabbim bazılarını hallediyor. Kimini dünyada, kimini ahiretten önce. En sonunda mühim değil. Zındıklar ahirette gününü görecek. Ve se'alemul lezîne zalemû eyye munkalebin yenkalibûn. Yakında o zalimler ne biçim bir yere gideceklerini bilecekler.